Merhaba. Bu derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün senin bize ilettiğin kaynakları temel alarak Cumhuriyet dönemi Türkiye'sinin 100 yıllık ekonomik serüvenini bir masaya yatırıyoruz.
Evet.
Osmanlı'dan devralınan miras neydi? Bu yüzyılda ekonomi hangi badireleri atlattı, hangi adımları attı? Amacımız işte bu uzun yolculuğun en çarpıcı noktalarını ve genel performansını senin için biraz daha netleştirmek.
Pekala. Başlamadan önce belki şeyi netleştirmek lazım. Kaynaklarda da bu ayrım var. Ekonomik büyüme ve kalkınma.
Hı hı.
Büyüme dediğimiz şey mal ve hizmet üretiminin artması. Kalkınma ise bu büyümenin getirdiği refahın sosyal, kültürel, siyasi hayata yayılması, yaşam kalitesinin artması yani.
Anladım. Yani biri nicelik, diğeri daha çok nitelik gibi.
Gibi, evet. Kaynakların da dediği gibi büyüme olmadan kalkınma pek mümkün değil ama tek başına büyüme de her zaman yetmiyor tabii.
Peki o zaman başlangıç noktası neydi? Yani Cumhuriyet kurulduğunda ekonomi ne durumdaydı? Kaynaklar ne diyor?
Kaynaklar pek parlak bir tablo çizmiyor doğrusu. Osmanlı ekonomisi yüzyıllarca kişi başı gelirde pek bir ilerleme gösterememiş, 600 dolar civarında sabit kalmış gibi.
Yüzyıllarca, evet.
Hatta 1922'ye gelindiğinde 712 dolarla dünya ortalamasının yarısının bile altına düşmüş.
Vahim bir durum.
Evet, özellikle de 1912-1922 arası savaşların yıkımı çok büyük. Yani 1923'te devralınan ekonomi 1913 seviyesinin bile %40 altındaymış.
%46.
Kaynakların deyimiyle adeta bir enkaz yani. Durum buydu.
Tamam, tablo bu. Ama anladığım kadarıyla Cumhuriyet'in ilk yılları bu enkazdan hızlı bir çıkış göstermiş, değil mi?
Kesinlikle. İşin ilginç yanı da bu zaten. Kaynaklar 1923-1932 arası için ortalama %7,2 gibi, hani o dönemin koşullarında inanılmaz bir büyüme hızından bahsediyor.
%7,2 gerçekten çok yüksek. İncelenen tüm 10 yıllık periyotlar içinde en yükseğiymiş bu, değil mi?
Aynen öyle, en yüksek oran bu.
Peki bu hızlı çıkışın sebebi neymiş? Sadece savaş bitti, hayat normale dönüyor diye mi? Yoksa bilinçli politikalar da var mı işin içinde?
Kaynaklara göre ikisi de var. Yani savaş sonrası toparlanma, tarımsal üretimdeki artış tabii ki önemli. Ama aynı zamanda İzmir İktisat Kongresi kararları gibi, sonra 1927'deki Teşviki Sanayi Kanunu gibi adımlar da var.
Hı hı, teşviki sanayi.
Evet, yani yerli üretimi destekleyen, yabancı sermayeye de belli şartlarla kapı açan politikalar bunlar. Bunlar da o ivmede rol oynamış görünüyor.
Ne kadar sürede toparlanmış peki? Mesela o 1913 seviyesine ne zaman geri dönülmüş?
Kaynaklara göre 1913'teki kişi başı gelir seviyesine 1929 gibi oldukça kısa bir sürede tekrar ulaşılmış. Bu da hızlı başlangıcı gösteriyor zaten.
Anlıyorum.
Peki bu hızlı başlangıçtan sonra işler nasıl devam ediyor? Mesela 30'lar, 40'lar, Büyük Buhran, İkinci Dünya Savaşı yılları.
Evet, 1930-1949 dönemi tabii. Bu küresel çalkantıların gölgesinde geçiyor. Kaynaklar bu dönemde devletçiliğin öne çıktığını söylüyor. İşte Sümerbank'ın kurulması, ilk 5 yıllık sanayi planı gibi adımlar atılıyor.
Devletçilik ön planda.
Aynen. Ama tabii ki bu küresel zorluklar nedeniyle ortalama büyüme %2,7 gibi daha mütemazı bir seviyede kalıyor bu 20 yılda.
Peki ya 50'ler? Çok partili hayata geçiş, liberal politikalar. Kaynaklar o dönemi nasıl anlatıyor? Marshall Yardımı falan da var sanırım.
Doğru. 1950-1960 dönemi için kaynaklar, evet, tarımda makineleşme ve Marshall yardımlarının etkisiyle ilk yıllarda yine yüksek bir büyüme yakalandığını belirtiyor. Ortalama %7 gibi.
Yine %7 civarı.
Evet, ama şunu da ekliyorlar. Bu büyüme yıllık ortalama %10 civarında seyreden bir enflasyonla birlikte gelmiş.
O %10 enflasyon.
Yani hızlı ama biraz sancılı bir büyüme diyelim. Dönemin ortalaması da %6,71 olarak hesaplanmış.
Yüksek büyüme, yüksek enflasyon. Bu durum sonraki dönemlere nasıl yansıyor? Mesela 60'lar, 70'ler. Planlı ekonomi dönemi başlıyor sanırım o ara.
Evet, 1961-1979 arasına geldiğimizde planlı ekonomi yılları başlıyor, Devlet Planlama Teşkilatı kuruluyor, 5 yıllık kalkınma planları yapılıyor, hedef genelde %7 büyüme olarak konuyor ve ithal ikamesi politikaları uygulanıyor.
Hedef yine %7. Peki tutuyor mu bu hedef? Kaynaklar ne diyor performans için?
Başlangıç fena gitmese de özellikle 70'lerdeki petrol krizi ve Kıbrıs ambargosu gibi dış şoklar işleri zorlaştırıyor, büyüme yavaşlıyor ve dönem ortalaması %5,07'de kalıyor.
Yani hedefin epey altında.
Maalesef. Kaynaklar bu dönemde TL'nin değer kaybına da dikkat çekiyor. Mesela 1961'de 1 dolar 9,8 TL iken 1979'da 35,2 TL'ye çıkmış.
Ciddi bir değer kaybı var. Peki geldik 80'lere ve sonrasına. 2000'lerin başına kadar olan dönem, genelde serbest piyasa, dışa açılma dönemi olarak biliyoruz. 24 Ocak kararları var mesela.
Aynen, 1980-2001 dönemi bu. Kaynaklar 24 Ocak kararlarıyla ithal ikamesinden ihracata dayalı modele geçildiğini, özelleştirmelerin başladığını, IMF anlaşmalarının yapıldığını vurguluyor.
Ama krizler de var değil mi bu dönemde?
Hem de nasıl? Özellikle 1994 ve daha da önemlisi 2001 krizleri dönemi çok etkilemiş. Hatta 2001'de ekonomi %5 küçülmüş.
%5 küçülme, evet.
Bu yüzden bu iniş çıkışlar nedeniyle dönemin ortalama büyümesi %3,7 gibi daha düşük bir seviyede kalıyor.
Kaynaklar şeyde not etmiş, 24 Ocak kararlarıyla dolar kuru bir günde 35.2 TL'den 70 TL'ye fırlamış.
Vay canına. Bir günde ikiye katlamış. Peki 2002 sonrası kaynaklar o dönemi nasıl tanımlıyor? Müdahaleli piyasa gibi bir ifade gördüm sanki.
Doğru, o şekilde adlandırılıyor. 2002 sonrası için kaynaklar, başlangıçta enflasyon ve kurda bir istikrar sağlandığını, rekor düzeyde doğrudan yabancı yatırım geldiğini belirtiyor.
Hı hı.
Kişi başı gelir 10 bin dolara aşıyor bu dönemde. 2013'te 12.582 dolarla zirve yapmış hatta. 2022'de ise 10.655 dolar olarak belirtilmiş. Bu dönemin ortalama büyümesi de %5.55 civarında hesaplanmış.
Anladım. Tüm bu dönemleri konuşurken aslında ekonominin yapısı da değişiyor, değil mi? Başta tarım çok önemliyken sonra sanayi ve hizmetler öne çıkıyor. Kaynaklar bu yapısal dönüşüme değiniyor mu?
Evet, bu çok net görülüyor. Kaynaklar bunun altını çiziyor. Tarımın hem GSGH içindeki payı hem de büyüme hızı zamanla azalıyor. Sanayi ve özellikle hizmetler sektörünün payı ve büyüme hızı ise artıyor. Bu tipik bir gelişmekte olan ülke ekonomisinin yapısal dönüşüm hikayesi aslında.
Peki tüm bu 100 yıllık inişli çıkışlı serüvene baktığımızda kaynaklardan süzülen ana fikirler, temel çıkarımlar neler oldu? Şöyle bir özetlesek.
Tabii, özetle şunu söyleyebiliriz. Kaynaklara göre Cumhuriyet gerçekten çok zorlu bir ekonomik miras devraldı. Bu bir.
Evet.
İkincisi, buna rağmen özellikle ilk yıllarda çok etkileyici bir toparlanma ve büyüme gösterdi. Üçüncüsü, 100 yıl boyunca işte devletçilik, liberalizm, planlı ekonomi, piyasa odaklı modeller gibi farklı farklı politikalar denendi ve bunların her biri büyümeyi doğrudan etkiledi. Dördüncüsü, sık sık krizler yaşansa da 100 yıllık ortalamada %5 gibi hatırı sayılır bir büyüme performansı yakalandı. Bu da önemli.
%5 ortalama, evet.
Beşincisi de ekonomi yapısal bir dönüşüm geçirdi, tarımdan sanayi ve hizmetlere doğru kaydı ve son olarak kaynaklar altyapı, eğitim, finans alanındaki reformların da bu uzun vadeli büyümeye katkı yaptığını vurguluyor. Yani aslında en önemli nokta belki de tüm bu dalgalanmalara rağmen ekonominin uzun vadede büyüme potansiyelini koruması.
Gerçekten de çok hareketli, sürekli bir değişim ve büyüme arayışıyla geçen bir yüzyıl olmuş. Kaynakların sunduğu bu tabloya bakınca insanın aklına şu soru geliyor ister istemez. Gelecekte benzer ekonomik zorluklarla karşılaştığında Türkiye'nin sadece büyümeyi değil, hani o başta konuştuğumuz sürdürülebilir kalkınmayı sağlaması için geçmişten çıkarılacak en kritik ders ne olabilir sence? Politikalardaki esneklik mi önemli, kurumların gücü mü, yoksa dış dünyaya uyum sağlama kapasitesi mi? Belki de hepsi. Üzerine düşünmeye değer bir nokta gerçekten. Bu kapsamlı analizde bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler Giovanni.